Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte meslek lisesi staj başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Başvuru için hangi belgenin gerekli olduğunu görmek için staj ilanını çok dikkatli bir şekilde kontrol edin. Transkript ve referans mektubu gerekiyorsa bu belgeleri bir araya getirmek için yeterli zaman ayırdığınızdan emin olun. İşverene hatasız, dil bilgisi açısından doğru bir özgeçmiş ve ön yazı göndermeye hazır olun. Özgeçmişinizin bir kopyasıyla birlikte tüm referansları, ayrıca bilmediklerinizi, özel beceriler ve başarılara ek bilgi sağlamanız gerekiyor. Yani burada aslında staj başvurusunda tüm bunların doğru bir şekilde yapıldığından emin oluyorsunuz. Meslek lisesinde mesela zorunlu stajyer oluyor ve siz de kurumlara, işverenlere başvuruyorsunuz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları mutlaka takip ederek bu başvurunuzu olumlu sonuçlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.